İsmim Ekrem Kavraş. 2014'ün 5. ayın birinden itibaren İkra Hafızı kursunda görev yapıyorum. 20 kişiyle başladık İkra Hafızı kursuna. Şu anda 30 tane hafızımız hafızını bitirdi. Bunlardan 24 tanesini Diyanet İşleri'nin açtığı sınava girip belgesini aldılar. Mevcut öğrencimiz 37 tane öğrencimiz var. Bunların 13 tanesi hazırlık yapıyor, 24 tanesi hafızlık yapıyor. Tabii bitiren öğrencilerimiz de var bunların içinde. Bu sene imtihana girecek 4 tane öğrencimiz var. Buradaki öğrencilerimiz sabahtan okula gidiyorlar. Okuldan geldikten sonra saat 4 ile 8 arası buraya geliyorlar. Yani dinlenmeden tabiri caizse. Burada yeme içmelerini burada yapıyorlar. Okul derslerini burada yapıyorlar. Yerimiz kısıtlı. Elhamdülillah ama öğrencilerimiz hep severek geliyor. Ama aynı yerde ders çalışıyoruz. Aynı yerde yemek yiyor öğrencilerimiz. Aynı yerde oyun oynuyorlar. Aynı yerde namaz kılıyoruz. Tabii yer daha düzgün olursa bu Kur'an'ı ezberleyen bu öğrencilerimizin daha güzel imkanlara, daha güzel bir eğitim yapılır. Kur'an okuyan bu öğrenciler, hafızlık yapan öğrencilerimize daha güzel bir ortam gerekir diye düşünüyorum.